Maşa ile Koca Ayı doktor çantası. Yine sizler için özenle seçtiğim bir oyuncak. Bakın Maşa doktor olmuş. Üstelik içinde de doktorculuk seti var. Ayrıca bu kutuyu açtığımızda bir çantaya dönüşecek. Acaba nasıl olacak? Merak ediyor musunuz? O zaman kutumuzu hemen açalım. Bu oyuncağı nereden aldığımı merak edenler için Dubai'den Toy Store'dan 230 dirheme aldım. Test edelim. Hemen açalım. Stetoskopu test edelim. Doktor Maşa, çok tatlısın Maşacığım. Şapka da çok yakışmış, doktor şapkası. Bir çıkartalım görelim. Aa, çıkartılmıyor. Örtüsüne dikilmiş. Çok ilginç. Sarı saçları da görünüyor buradan. Yeşil gözleri, kirpikleri. Bakın elbisesi her zamanki gibi aynı. Hop, gözleri kapandı. C. Hemen kısa bir kıyaslama için mevcut Maşa bebeğimizi getirdim. Bakın, daha hafif, daha küçük. Diğer şimdi açtığım bebek ise daha büyük ve birazcık daha ağır. Ayrıca boyu da daha uzun yeni açtığımız bebeğin. Böyle kız kardeşler gibi oldular. Şimdi doktorculuk malzemelerini çıkartalım kutudan. Hepsine bakacağız tek tek. Ne bunlar diye. İlginç şeyler var içinde. Oyuncak kutumuzun iç kısmını boşalttım ve bakın neye dönüşüyor. Bir ilk yardım çantası veya doktor çantası da diyebiliriz. Harika göründü. Şimdi açalım. İlk olarak şöyle bir bakalım. Steteskop olmazsa olmaz, kalbimizi ve ciğerlerimizi dinliyoruz. Ve sesli bir oyuncak.
Ayrıca burada da bir şırıngamız var, iğnemiz var. İhtiyaç durumunda bunu kullanabiliriz. Ve bir ilaç şişesi. Peki sizce bu nedir? Böyle kafamıza koyabiliyoruz. Veya bacağımıza. Düştüğümüzde kullanılıyor özellikle. Bu bir buz torbası. Ve ateş ölçer. Burada dereceler var. Yine çok güzel. Ayrıca kulak kontrol etme aleti. Neydi adı? Daha önce söylemiştim. Evet, otoskop dediğinizi duyar gibiyim. Bunun adı otoskop. Ve ayrıca bir de makasımız var. Şimdi malzemelerimizi doktor çantasına yerleştirelim. İşte oldu. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yeni bölümlerimizi kaçırmamak için ücretsiz abone olup zil tuşuna basmayı, videomuzu paylaşmayı ve beğenmeyi sakın unutmayın.